Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GROX Speedrun rekoru kır, kırdığı videoyu izleyeceğiz. Yani dünya rekoru. Burada görmüş olduğunuz şurada yazıyor dünya rekoru. Hadi gelelim arkadaşlar şimdi.
Hadi köy lazım. İşte bu. Artık benimsiniz. Herkes beni dinlesin. Artık hepiniz benim için çalışacaksınız. He, dediğimi anlamadınız demek. Ben size göre bir şakayım demek ha? Ya benim için çalışacaksınız ya da bu şalteri çekerim. Abi çok kötü başladık ya. Aa, yeni bir köy.
Hı.
Hemen kasılmaya başlayın. Abi dünya rekorunu kırıyoruz. Hadi daha hızlı, daha hızlı.
Evet.
Bu arada köylülerini kölem yaptım. Oo beyler hadi devam. Oo çok iyi.
Evet. Bra, ceket.
Oy tamam, yeterli elmasları topladım. Bir dakika oğlum.
Ne?
Tamam, bu kadar elmas yeter. Lan yeter. Bir dakika, bu ne lan? Yani bunu yapmanıza gerek yoktu ama.
Evet. Glock'lu heykeli.
Ne? Kanka niye koşuyorsun? Hadi artık Nether'a gitmemiz gerek. Bize bir tane lav havuzu lazım. Aha da bulduk. Tamam, aranızda su kovası olan var mı? İşte bu. Hadi yap bakalım portalı. Abi ciddi misin? Tamam, plan B. Direkt bu diyelim gitsin. Ve sonuncu obsidiyen. Abi sen mal mısın? O gerçekten mal. Tamam, bence burada kalsın.
Dur, kameram gitti tekrar.
O gerçekten mal. Tamam, bence burada kalsan daha iyi. Hadi beyler bastırın bastırın. Bir dakika oğlum, biz burada kaldık. Hey kanka, yardımın lazım. Oo tamam, fazla yük olmadık değil mi? Oo oğlum, yüzün sanki acı çekiyormuşsun gibi. Sakin sakin sakin. Tamam, bir iş yapalım gitsin. Oo parkur mu? Abo! Sakın piglinlere vurmayın. Sen ona vurmadığın sürece o sana bir şey yapamaz. Oo seni kandırmaya çalışıyor. Kanka kolay kalmaz o. Abi ciddi misin? Hayır sakın abi. Aha fortress'ı bulduk. Wither iskeletleri mi? Tamam beyler, bu iş bende. Kankalar köylülerim buraya gelebilir mi? Tamam gençler, evet dediler.
Yatırda uyumaz ha.
Hatta yatak partisi bile yapabilirmişiz.
Sakın patlar. Tabi patlar yani.
Tamamdır. Hadi beyler toplayın. Tamam, bu kadar büyük ihtimalle yeter. Tamam beyler, gitmeye hazırız. Kim ejderhayla savaşmaya hazır? Hadi bakalım. Oha. Abi bayağı bir zaman kaybettik. Ama ne yapabileceğimizi biliyorum. Bir zaman makinesi.
Hmm.
Siz bu işi biliyorsunuz ha. Uzak dur, önemli bir redstone mu? Hayır, görmek istiyorum. Hadi bakalım. Aç şu şeyi. Allah! Neredeyim lan ben? Hadi köy lazım. İşte bu. He, çaktım köfteyi. Ya benim için çalışacaksınız ya da bu şalteri çekerim. Lan sakin. Tamam, burada kontrol alsam iyi olur. Şş kanka. Oğlum sen kimsin? Hadi beyler gitme vakti, zamanımız yok.
Bir dakika. Hadi gelin altın elma alalım. Kanka dikkatlice kaz. Altın elma var mı? <laughs> Oo, işte bu. Abi yine mi aynı köylü? Ve aha bulduk. Tamam, kazmaya başlayın. Aha bulduk. Tamam, şimdi portalı bulmamız gerek. Hadi bakalım. Beyler hazır mısınız? Lütfen geri koy. Oğlum şimdi ne yapacağız? Sen bana hemen portal bloğu ver. Hadi bakalım. Oğlum dalga mı geçiyorsun? Çubuk koy. Hadi bakalım. Beyler hazır mısınız?
Hmm.
Kanka korkak olmayın, savaş.
Ay salak. Mami ya.
Lan sakin.
Oha.
Lan siz ne yapıyorsunuz? Abi şimdi zamanı değil ki bunun. Lan sakin. Aha o sonuncuydu. Sırası geldi. Hadi bakalım aşağıya getirin. Yürüyemediğinden emin olun. Tamam, şimdi sıkıca tutun onu. Beyler dünya rekorunu kırdı. Artık dinlenebilirsiniz. Bir dakika, hayır yine mi sen? Hadi.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, yorumlar yazmayı unutmayın. Bunu yaparsanız çok seviniriz. Şimdi herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın.